Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda almış olduğum yeni ürünlerle bir makyaj videosu yapacağız. Gördüğünüz gibi zaten bunun videosunu çekmiştim. Bildiğiniz gibi ürün incelemesini çekmiştim. İçerisinde birbirinden güzel yeni aldığım ürünler var. Bazılarını denedik, bazılarını da bu videoda yeni sizlerle beraber deniyor olacağız. Hadi o zaman merak ediyorsanız eğer videomuza geçelim. Şimdi ten ürünüm olarak elimde bu sefer Farmasi'nin B B kremi var. Kullanıldığına bakmayın. Biraz önce bir Şarkı İlham Makyaj serisinin bir diğer bölümünü çektim. Orada kullanmak için bunu açtım. Ama yoksa yeni almıştım. Bununla beraber aydınlatıcıyı karıştırıp yüzüme uygulayacağım. Bu arada fark ettiğinizi bilmiyorum. Saçlarımı mora boyadım. E, çünkü bir süredir akmıştı ve saman sarısıydı gerçekten rengi. Hiç hoşuma gitmiyordu. Ayrıca yoğun tempo çalıştığım için çok fazla kendime de vakit ayırmaya fırsatım yoktu. Kısacası benim hayatımı kolaylaştıracak bir renge ihtiyacım vardı. Ben de bunu mordan yana kullandım. Boyadığım anda gerçekten çok güzel bir tutuculuk sağladı. Videonun sonunda da zaten açıp size makyajımla beraber gösteriyor olacağım. Ama çok fazla konuşmayalım. Hadi o zaman yeni ürünlerle yeni makyaj videomuz başlasın. Şöyle öncelikle gözlüğümü çıkarıyorum. Hava otuz sekiz kırk derece dostlar. Yanıyorum. Arkada da zaten gördüğünüz gibi pervane çalışıyor. Farmasi'nin B B kreminden birazcık şöyle elime alıyorum. Şöyle aldım. Daha sonrasında yeni favorim olan Pastel'in Moonlight aydınlatıcısını alıyorum. Şöyle birazcık elime şöyle koyacağım. Bu ikisini beraber karıştıracağım. Bildiğiniz gibi benim son zamanlardaki en büyük favorilerimden bir tanesi aydınlık, ışıl ışıl parıldayan bir cilt. Ama çok fazla simsim durmayan bir cilt seviyorum. Şöyle ikisini elimle beraber karıştırıyorum. Ve bu şekilde yüzüme uyguluyorum. Şöyle alıyorum. Ve bunu da yeni almış olduğum, bunu BİM'den aldım. Birazcık kirlendi çünkü video çekeceğim diye biraz önce kullandım. Şöyle limon renginde, daha doğrusu limon şeklinde olan yeni makyaj süngerimle bunu tampon hareketlerle cildime güzel bir şekilde oturtuyorum. Şöyle beraber cildimize oturtalım. Alıyorum. Şöyle sürüyorum. Zaten incecik bir yapısı var. Biraz önce denediğim için fark ettim. Ciltte çok güzel duruyor. Çok güzel bütünleşiyor. Şöyle tampon hareketlerle cildime güzel bir şekilde ürünü oturtuyorum. Hava inanılmaz sıcak. Şurada arkada fan çalışması herhalde eriyeceğim gerçekten. Şöyle bunu yayıp geliyorum.
Evet, aydınlık bir cildi her zaman çok sevmişimdir. Şimdi göz kapaklarımı kapatmam lazım. Elimde yeni bir ürün yok bunun için ama en son aldığım yeni ürün olarak şu e, hem fondöten hem kapatıcı olan üründen şöyle göz kapaklarımı sürmek istiyorum. Sıcaktan gerçekten sıcak yani. Şu anda bu fondöten sıcak. Erimiş resmen fondötenim. Bunu da yine aynı süngerim yardımıyla dağıtıyorum ki göz makyaj bazımızı oluşturalım, alt göz tabanımızı oluşturalım ve güzel bir görünüm elde edelim. Bunu da aynı şekilde dağıtıp geliyorum. Göz makyajımıza geçebiliriz artık. Paletimi alıyorum. Zaten bunda bir makyaj videosu çekmiştik. Bugün daha hafif bir makyaj yapacağım. O yüzden şuradaki kiremit tonunu kullanmak istiyorum. Öncesinde şuradaki krem rengini alacağım ve bunu tüm göz kapağıma yayacağım bu şekilde. Şöyle alt bazımızı oluşturalım. Yemin ediyorum bütün ürünlerim sıcaktan sıcaklaşmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle bir yandan aynamdan. Ay pembe oldum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hmm, pembe mi yapsak acaba? Ne dersiniz? Ama mavi eyeliner çekeceğim. Altına da kahverengi kalem çekeceğim. O yüzden komik duracak. Bu pembeyi hemen yok ediyorum. Ya da edemiyorum. Şöyle şu en azından göz altımı temizleyeyim. Bak pembiş pembiş olduk. Hmm. Hadi o zaman madem pembe pembe olduk, bu bir işaret olabilir o zaman. Pembe bir makyaj yapalım. Şöyle yassı uçlu bir fırçayı alıyorum. Zaten inanılmaz pigmentli bir ürün. Şöyle ne yapalım? Süreyim direkt. Direkt süreceğim. Zaten yeni ürünler kullanıyoruz. Şöyle hafif bir şekilde bunu göz kapağımda bırakacağım. Alıyorum. Fazlasını attım. Ve uyguluyorum. Karıştırma fırçam yok mu benim ya? Direkt ben bu karıştırma fırçasıyla uygulasam daha güzel olacak. Bir bakalım, bir bakalım. Hı hı. Evet. Karıştırma fırçamla alacağım. Şöyle. Aynamı da şöyle alayım. Şöyle yuvarlak hareketlerle karıştıra karıştıra uygulayalım. Yok ya, böyle olmadı ya. Su uçlu fırçayla kesinlikle daha güzel oturmuştu far. Evet. Böyle daha güzel oldu. Ben bunu elime alacağım ya. Pembe bir görünüm istediğime karar verdim. Evet, böyle kesinlikle daha güzel. Pembiş pembiş oldu. Pembiş pembiş. Buna mavi eyeliner çekince nasıl olacak acaba? Şöyle alıyorum. Ve bunu bu şekilde dağıtıyorum. Alt tarafa da pembe bulaştırdım.
Ben bir şu göz makyajımı toparlayıp geliyorum. Göz makyajımı toparladığıma göre şimdi bir kahverengi kalem çekmek istiyorum gözümün altına. Bunu A yüz bir'den yeni aldım. Kajal markasının kahverengi bir göz kalemi. Böyle aktüellerde güzel ürünler bulunca gerçekten o kadar çok mutlu oluyorum ki size anlatamam. İki tane Flormar'dan gloss buldum A yüz bir'de. O kadar güzel ki. Şimdi size de zaten göstereceğim. Önce şunu bir açalım. Kajal'ın kahverengi göz kalemi. Ben Kajal'dan daha önce bildiğiniz gibi pembe ve mavi göz kalemi kullanmıştım. İkisi de böyle yağ gibi kayıyordu ve gerçekten memnun kalmıştım. Pigment falan bayağı başarılıydı. Şöyle bir bakalım rengine. Oo, bayağı kahve, bu yumuşacık. Şöyle gözümün altına çekmek istiyorum. Bakayım. Hmm, bu güzel bir fikir değildi sanki. Aslında gözün üstünde daha güzel durur ama mavi eyeliner çekeceğim. Şöyle uygulayalım bakalım. Şimdi diyeceksiniz gözünüzün gözünün içine neden çekmiyorsun? Ben gözümün içine kalem çekemiyorum dostlarım. Neden bilmiyorum ama sanki böyle içine batıracakmışım gibi bir hissiyat oluşuyor bende. O yüzden hiç çekmiyorum. Sebebi bu yani. Bir şey olur diye ödüm patlıyor. Zaten çok hassas bir göz yapımı ama böyle içine yaparken sanki gözüme getirecekmişim gibi hissediyorum. Ama bir şey değil mi? Kalem yumuşacık gerçekten. Şöyle bir hat çizebilirim alttan. Ters eyeliner. Evet, böyle bir akım vardı bir ara ters eyeliner. Şu an onu denemiş olduk. Şimdi bunun üstüne bakalım da mavi eyeliner çekmeyi deneyelim. Nasıl olacak? Yalnız kalem gerçekten yumuşacık. Bulunduğunuz yerde kesinlikle kaçırmayın. Uygun fiyatlı ve çok güzeldi. Bildiğiniz gibi Beaulis yeni bir koleksiyon çıkarmıştı. Karnaval koleksiyonu böyle. Oradan şöyle bir mavi eyeliner almıştım. Şimdi çekmeye deneyeceğim. Çok riskli. Bakalım olacak mı? Şöyle rengi çok güzel. Rengi kesinlikle mükemmel. Oo, bunun rengi aşırı iyi yalnız. Bayağı güzel. Şöyle çekmeye deneyeyim. Kamera karşısında da herhalde çok nadir böyle eyeliner çektiğim olmuştu. Şu anda da gerçekten kolay çekiliyor. Şöyle size elimde de göstereyim. İncecik ve rengi ta ay kameram keşke net olsaydı. Çok güzel görünür şu anda ama görünmüyor maalesef. Şuradan alıyorum.
Yağ gibi kayıyor gözde. Kesinlikle çok güzel duruyor. Şöyle yapabilirim. Aa, vallahi tek seferde eyeliner çektiğim çok nadir olur dostlarım. Ve şu anda da o nadir anlardan bir tanesi. Ucu o kadar ince ki çok kolay bir şekilde çekiliyor gerçekten. Vay canına, çok şaşırdım. Bakın böyle oldu. Maviş maviş. Maviş maviş oldu. Şu iç kısımları birazcık temizleyebilirim aslında süngerim yardımıyla. Çok pembe pembe oldu şu taraflar. Neyse gayet iyi. Şimdi bunun üstüne glitter sürsem mi şu anda onu düşünüyorum. Neyse glitterle makyajı bozmayalım. Bir diğer eyeliner'ıma geçiyorum bu koleksiyondaki eyeliner'dan. Bunun bildiğiniz gibi arkasında dövmesi var. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Tek bir tarafa yapacağım. Şöyle şu tarafa bir hop yıldız kondurdum. Bence çok tatlı oldu. Artık makyajımızı yavaş yavaş tamamlamak istiyorum. Bir diğer yeni aldığım ürün olan Beaulis'in Loaded maskarasını kullanacağım. Fırçası bu şekilde. Şöyle görebilirsiniz. Kum saati gibi bir fırçası var. Şöyle kirpiklerimi alttan üste vura vura uyguluyorum. Kirpik kıvırcı alacağım bu arada. Büyük ihtimalle alacağım yer Trendyol olacak. Gratis'ten baktım çok pahalıydı. Trendyol nispeten daha uygun. Trendyol'dan almayı düşünüyorum. Şöyle uygulayalım. Alt kirpikleri uygulamayacağım. Zaten uygulasam bile görüneceğini düşünmüyorum açıkçası. Şöyle çok hafif bir kat şeklinde uyguladım. Tel tel ayırdı ve gayet güzel. <laughs> Makyaj çok ilginç olmadı mı böyle? Ters eyeliner çekimim, sonra mavi çektim falan. Bayağı ilginç oldu. Şimdi yeni aldıklarım. İki tane yeni allığım var elimde. Ama bunu short videosuna çekmek istiyorum. O yüzden bunu bu videoda açmayacağım. Ee, bir diğer allığım olan Pastel'in Show Your Joy serisinden bu elli üç numarayı kullanacağım. Şöyle bir aplikatörü var. Ruj gibi. Şöyle pıt pıt. Pıt pıt. Bunu ister elinizle ister fırçayla ya da süngerle dağıtabilirsiniz. Ben bugün süngerle dağıtacağım. Şöyle yıldızıma da gelsin istemiyorum açıkçası. Amacım yanaklarım birazcık da olsa renklensin istiyorum. Ay çok tatlı oldu. Kontür de yapalım mı? Hadi gelin kontür de yapalım. Madem yeni ürünlerle makyaj yapıyoruz. Şöyle kontür sistemi alıyorum. Bu sefer burnuma yapmayacağım. Geçen yorumlarda bayağı linçlemişsiniz beni. Yani ne yapayım bilmiyorum açıkçası bu burun kontürü nasıl yapılır. Bir tane video görmüştüm. Dedim ben de deneyeyim dedim. Meğersem yanlış videoymuş. Ben şöyle çekiyorum. Şuradan da şöyle çekiyorum. Ve bunu süngerim yardımıyla yukarı doğru şöyle dağıtacağım. Şu saçıma gelmesin.
Yorumlarda şey görüyorum, çamur gibi duruyor diye. Haklı payı, haklılık payınız var galiba. Çamur gibi duruyor biraz, evet. Neyse, deniyoruz sonuçta. Şöyle çok hafif kontür uygulaması yapalım. Şimdi geldik en keyifli kısımlardan bir tanesine. Sizlerle beraber birkaç tane ürün deneyeceğiz. Bunları bu videoda denemeyeceğim. Bunlar shorts videosunda kalacak. Ama bu videoda sizlere A yüz bir'den almış olduğum iki tane e, gloss'u göstermek istiyorum. Flormar markasına ait bir tanesi turuncu tonlarda, bir tanesi pembe tonlarda. Turuncu tonlu olanıyla biraz önce bir makyaj yapmıştım ve orada kullandım. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi gelin sizlere de şöyle göstereyim. Aplikatörü bu şekilde L'Oreal'in aslında rujlarına benziyor. Elimde bir tane L'Oreal'in pembe ruju var. Belki hatırlayanlar bilir. Aynı onun aplikatörüne sahip. Çok kolay bir sürümü var ve rengi çok güzel. Şöyle daldırıyorum içerisinden birazcık şöyle siliyorum ve uyguluyorum. Rengi çok tatlı. Bakar mısınız? Mükemmel görünüyor. Aplikatör sayesinde kullanım kolaylığı da var. Şöyle. Bence makyajımız da çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel. Ay, bulduğunuz yerde kaçırmayın. Gerçekten ben kırk liraya aldım. Fiyatına göre bayağı başarılı. Böyle bir yapışıklığı var mı diye bakıyorum da. Çok hafif bir yapışıklığı var ama rahatsız edici bir şey değil. Şöyle hemen ıslak mendilime siliyorum ve diğer glossuma geçiyorum. Zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle sildim. Diğeri de şöyle benim en çok sevdiğim tonlarda olan elbette ki pembe tonunda bir gloss. Uygulayalım bakalım nasıl duracak. Rengi çok tatlı. Ben çok seviyorum pembe glossları. Şöyle düzeltirsek eğer. Bu şekilde görünüyor. Bakar mısınız? Çok tatlı olmadı mı? Şöyle gözlüğümü takıp sizlere artık görmek istiyorum. Göremiyorum. Hmm, ilginç bir makyaj olmuş. Kahveyle mavinin ve pembenin uyumu. Şu yıldıza bayıldım zaten. Kontür olayını size bırakıyorum. Benim çok kontürle ilgili bir bilgim yok açıkçası. Ama gloss kesinlikle çok güzel duruyor ve makyajımızın bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Yeni ürünlerle böyle bir makyaj yapmak istedim. Biraz da farklı bir makyaj yapmak istedim açıkçası. Böyle değişik bir şeyler deneyeyim dedim.
Maskaraya, e, maskara diyorum pardon. Şu eyeliner'ı bulduğunuz yerde kaçırmayın. Benim gibi renkli makyaj seven takipçilerim eminim bayılacaktır. Çok kolay, incecik sürümü gerçekten çok güzel. Bu rujda dediğim gibi A yüz birde bulduğum iki tane kalmıştı. Bulduğunuz yerde mutlaka kaçırmayın. kırk liraya gerçekten harika glosslar. İkisinin rengi, yapısı, dokusu ben çok beğendim. Eyeliner'ı aynı şekilde böyle benim gibi baskılı şeyleri seviyorsanız, ben hatta üniversitede bile kullanmıştım. Çok güzel. Ee, Kajal markası tartışılır. Seven olduğu kadar sevmeyen de var. Ancak ben çok severek kullandım. Zaten mavisi ve pembesi de yağ gibi kayıyor. Gerçekten çok güzel. Show Your Pastel'de denemek istediğim ürünlerden bir tanesi de diğer renklerine de mutlaka bakacağım. Gerçekten çok kolay bir şekilde uygulanıyor. Bunu böyle tint gibi de uygulayabilirsiniz dudağınıza falan. Hatta gözünüze falan da uygulayabilirsiniz. Çok güzel. Şöyle Beaulis'in Play It marmelatı zaten sanırım denemiştik galiba ama denemediysek de şöyle göstermek istiyorum. Gloss kısmını. Şöyle çok güzel bir rengi var. Yine bunu da shorts videosunda deneriz. Zaten deneyeceğimiz çok fazla aslında ürünümüz oluştu zaman içerisinde. Bunları da shorts videosuna saklıyorum ama ben evde denedim. Gerçekten çok güzel. Bunları da bunun üzerinde kaçırmayın. Kısacası piyasa bu kadar yükselmişken bulduğunuz yerde şu gösterdiğim ürünleri kaçırmayın. Gerçekten çok güzel makyajlar yapabilirsiniz. Şöyle saçımı da açmak istiyorum. Sizlere yeni saçlarımla videomu kapatmak istiyorum. Ve yeni saçlarım bu şekilde dostlarım. Ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Yakışmış mı? Şöyle gösterebilirim. Yorumlar kısmında bekliyorum. Bakalım beğendiniz mi? Sizce yeşil mi daha güzel yakıştı yoksa mor mu yakıştı? Gerçeği söylemek gerekirse yeşilin de ayrı bir güzelliği vardı ama benim favorim kesinlikle mor oldu. Hem kullanım kolaylığı açısından hem de sanki saçlarım canlandı açıkçası. Şu gloss da ağzıma gelmesi, evet. Makyajımızın bitmiş hali bu şekildeydi ve videomuzun da artık sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan haberdar olmak içinse bildirim zili tuşuna basabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.